Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni konumuz boşaltım sistemine geçiyoruz. Hücrelerde metabolizma sonucu oluşan zararlı ya da işe yaramayan moleküllerin vücuttan uzaklaştırılmasına boşaltım diyoruz. Boşaltım arkadaşlar bizim böbrekler vasıtasıyla gerçekleşecek ve idrarla dışarı atılacak. Şimdi şurada belirtelim. Sindirim sistemimiz sonucu arkadaşlar sindirim atığı oluşur. Sindirim atığı dışkıdır. Ama boşaltım atığı, atığı idrardır. Biz şimdi arkadaşlar konumuz böbrekler ve onun e, oluşturduğu idrarı işleyeceğiz. E, daha doğrusu bütün konuyu işleyeceğiz. E, şimdi neden boşaltım yapıyoruz? Bunun sebebi arkadaşlar insanların, daha doğrusu canlıların ortak özellikleri, e, bütün canlılar homeostaziyi koruma, korurlardı. Yani kararlı iç dengeyi korurlardı. Eğer koruyamazlarsa e, ölüm gerçekleşebiliyordu arkadaşlar. Dolayısıyla boşaltım sonucu ne oluşuyor? Homeostazi sağlanıyor. Yani boşaltım homeostaziye büyük katkı sağlıyormuş. İç denge korunuyormuş. Boşaltım sayesinde neler oluyor bakalım. Vücudun su ve tuz dengesi e, korunuyor. Doğru. Kan pH'i ayarlanıyor. Evet. E, eğer biz bunu yapamazsak, boşaltım yapamazsak kanımızın asit baz dengesi bozulabilir. Bu da ölüme yol açabiliyordu. Amonyak, üre, ürik asiti vücuttan uzaklaştırır. Az sonra göreceğiz bunları. Kandaki fazla su dışarı atılarak kanın hacmi ve basıncı ayarlanır. Alyuvar yapımını sağlayan eritropoietin hormonu üretilir diyor arkadaşlar. E, eritropoietin hormonu karaciğerde de üretiliyordu, böbreklerde de. Ama bizim konumuz boşaltım olduğu için burada aslında böbrekteki mevzudan bahsediyoruz. E, eritropoietin hormonunun yüzde doksanı böbreklerden, yüzde onu karaciğerden salgılanıyordu diyoruz. Bunu da yapıyor. Hayvanların temel boşaltım maddeleri. Bakalım şimdi karbondioksit ve su. Biz bunları da atıyoruz. Peki karbondioksit ve suyu nasıl atıyoruz? Ee, bunlar oksijenli solunum sonucu oluşan atıklardı. Az sonra göreceğiz. Mesela atıyorum karbondioksit nefes vererek atıyoruz. Göreceğim, e, göreceğiz az sonra, yazacağım bunları. Ya da amonyak da oluşuyor bizim metabolik atıklarımız sonucunda. Üre de ürik asit de oluşuyor.
Peki ne diyor bakalım? Zehirli yapıda olan amonyak karaciğerde ornitin döngüsü sayesinde, bu, bunun adını bilmek zorunda değilsiniz ama bilin bu olay karaciğerde oluyor. Daha az zehirli olan üreye dönüşüyor. Yani arkadaşlar karaciğer amonyağı üreye çeviriyormuş. Bunu dolaşımdan hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ee, söylüyorduk bunu sürekli. Ee, bizim için çok zehirli olan amonyağı daha az zehirli olan üreye çeviriyor karaciğer. Ve bunu yaparken bu arada A T P harcıyor. Karadaki canlıların su kaybını azaltmak adına gerçekleştirdiği bir adaptasyondur diye söylemiş. Az sonra göreceğiz bunu da. Şimdi e, amonyak nasıl oluşuyor derseniz arkadaşlar. Biz şimdi bütün canlılar e, proteinlerden oluşuyordu. Dolayısıyla besinlerinde protein vardı. Biz protein kaynaklı beslendik. Sindirimden hatırlarsanız proteini sindirimi sonucu hangi monomerler oluşuyordu? Amino asitler. Peki biz bu amino asitleri, monomerleri niye yaptık arkadaşlar? O da çünkü hücresel solunum sonucu A T P elde etmek için yaptık. E, amino asitleri e, mitokondride enerji üretmek için ne yaptık? Aldık. E, enerji üretmek için ne oluyor? Karbondioksit, su, bir de amino asitler, amino asitlerin içinde azot olduğu için amonyak açığa çıkıyor. Bir de biz biliyoruz ki amaç A T P üretmekti. Bir de ısı açığa çıkıyordu. Yani normalde eğer ben glikozu hücresel solunumda kullansaydım sadece karbondioksit ve su açığa çıkacaktı. Ama amino asidi kullandığım için ekstra bir de amonyak açığa çıktı. Şimdi amonyak açığa çıktı ama hatırlayın bu bizim için zehirliydi. Dolayısıyla bütün canlılar bu amonyağı hemen böyle dışarı atacaklar mı? Tabii ki hayır. Biz e, bizim için bu amonyak çok zehirli olduğu için vücudumuzda karaciğer onu üreye çeviriyor. Tamam mı? Dolayısıyla yani protein sonucu, protein kaynaklı beslenmemiz sonucu arkadaşlar karbondioksit ve su oluşuyormuş. Bunlar nasıl dışarı atılıyor arkadaşlar? Karbondioksit solunum ve deri yoluyla atılıyor. Su, solunum, yine mesela biz ciğerlerimizden verdiğimiz havada karbondioksit bulunduğu gibi su da bulunuyor. Çünkü ağzımızdan buhar da çıkıyor arkadaşlar. O aklınızda bulunsun. Veya deri yoluyla da terleyerek de atabiliriz. Veya arkadaşlar boşaltımla da böbreklerimizden suyu atabiliyoruz. Peki amonyağı nasıl atıyoruz?
Onu da arkadaşlar deri ve boşaltımla atıyoruz. Boşaltım sistemiyle. Deriyle nasıl atıyoruz? Terleyerek. Terimizde arkadaşlar bir miktar amonyak da var. E, terin kokmasının sebebi e, içinde bir miktar idrar da bulunması aslında. Çok az miktardan bahsediyoruz. Yani deri yoluyla da amonyak atılabiliyormuş. Biz şimdi ama bunun öneminden bahsedeceğiz. Şimdi burada sıraladığım şeylere bakalım. Şimdi her canlı amonyak şeklinde atamıyor. Mesela atanlar kimlermiş? Balıklar. Bazı canlılar da üre olarak memeliler ya da ergin kurbağalar üre olarak atıyormuş. Biz de memeliler sınıfına dahiliz. Biz de üre, çoğunlukla üre olarak atıyoruz. Ya da bazı canlılar çoğunlukla sürüngen, kuş ve böcekler çoğunlukla ürik asit olarak atıyormuş. Şimdi neden, neye göre böyle atıyorlar arkadaşlar? Ee, ilk önce şöyle sıralarsak. Zehir miktarına göre en zehirli olan amonyak, daha sonra üre, daha sonra ürik asit. Ee, şimdi dolayısıyla e, balıklar neden bu çok zehirli olarak atıyor bunu? Çünkü balıklar suda yaşıyor. Amonyağı atmak için çok su lazım. Dolayısıyla arkadaşlar diyor ki balık mesela ben çok su olan yerde yaşıyorum zaten. Bol suyla onu dışarı atabilirim. Ama mesela memelilere geldiğimizde arkadaşlar biz kara, genellikle memeliler karaya uyumlu canlılardır. Dolayısıyla onlar çok su bulamadığı için diyor ki ben üreye dönüştüreyim de öyle atayım diyor. Veya mesela böcekler daha az sulu olan yerlerde yaşadığı için diyor ki ben tamamen ürik aside çevireyim, en az suyla dışarı atayım diyor. Dolayısıyla atılan su miktarına göre amonyağı daha çok suyla atarım. Üreyi daha az suyla, ürik asidi en az suyla atıyorum. Tamam mı? Yani ne kadar zehirliyse atılırken o kadar fazla su harcıyorum. Burada da söylemiş. Ee, şimdi vücutta daha çok biriktirilebilir bu tarafa doğru gidildikçe bu arada. Çünkü şu çok zehirli. Ee, o yüzden o kadar biriktirilemiyor. Ya da daha çok enerji harcanarak sentezlenir. Hmm, şimdi baktığımızda madem ürik asit en az zehirli, o zaman bütün canlılar ürik asit olarak atsın dersek eğer şöyle bir durum ortaya çıkıyor.
Arkadaşlar bunu buna çevirmek ya da bunu buna çevirmek öyle e, kolay iş değil. Çünkü çevrilirken A T P yani enerji harcanıyor. Dolayısıyla e, balık diyor ki ne enerji harcayacağım diyor. Benim zaten bol suyum var. Bol suyla amonyağı atarım diyor. Balık için sorun değil. Ama mesela sürüngen diyor ki benim yaşadığım yerde su yok. Ben bol suyla e, pardon bol enerji harcayarak e, ürik asite dönüştürürüm. Çünkü suyum az. Ben ürik asit şeklinde atacağım diyor. Dolayısıyla dönüşüm için gereken A T P miktarı en fazla ürik asittedir. En fazla ürik asite dönüştürmek için ben enerji harcarım. Sonra üredir, en az amonyaktır diye söylüyoruz.